Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Asla bayatlamayan sizler için harika bir kurabiye tarifi hazırlıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağı, bir adet tam yumurta, bir su bardağın iki parmak eksik toz şeker, yarım su bardağı yoğurt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Tüm malzemeyi homojen olana kadar yoğuralım. Evet, unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru toparladıktan sonra üzerine iki su bardağı dolusu karışık çerez ekliyorum. Hurma, incir, kuru üzüm, badem, fındık, ceviz var. Bir su bardağı da artı olarak karışık çerezlerden eklemeye devam ediyorum. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Miktarları hiç önemli değil. Evet, tüm malzemeyi homojen olana kadar tekrardan yoğuralım. Hamurdan şöyle bir tutam olacak şekilde kopartalım. Ve kopardığımızı hafif bir şekilde sıkarak tepsiye yerleştirelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, tüm kurabiyeler bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Ebatını dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben bir lokmalık olması için şöyle küçük küçük parçalara bölerek fırın tepsisine alıyorum.
Evet, son tepsimi de hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra önceden ısınmış yüz yetmiş dereceli fanlı fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, kurabiyelerim çok güzel bir şekilde pişti. Hemen fırından çıkartıyorum ve kendi halinde soğumaları için bir kenara kaldırıyorum. Evet, bir tanesini şöyle bölerek içini sizlere yakından göstermek istiyorum. Bol malzemeli, gerçekten muhteşem oldu. Evet, kurabiyeleri servis tabağına aldım. Bu şekilde bir ay boyunca hiç bayatlamadan da tüketebilirsiniz. Asla bayatlamıyor ve yumuşamıyor. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.